Yeni videomuzdan, yine şahane bir videodan herkese merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Göktürk, ilk önce arkadaşlar Göktürk'ün kostümüne bakalım. <laughs> Göktürk ne yapıyorsun?
Ben açın.
Göktürk'ün ilk önce bir kostümüne bakalım arkadaşlar.
Açın.
Kral Şakir'li bir üst giymiş Göktürk.
Açın. Açın. Açın.
Kardeşi.
Arkadaşlar yaramı görüyor musunuz?
Ve bacağında sivrisinek ısırmış Göktürk'ün.
Anne aç anne.
Ama geçecek değil mi Göktürk?
Aç beni.
Tamam açacağız. Dur bir saniye Gökay.
Abi.
Göktürk Kral Şakir'li kostümüne bir bakalım, üstüne tişörtüne. Evet. Üstündekinin adı ne? Şakir mi?
Kral Şakir.
Evet, Kral Şakir. Göktürk şimdi bir yeni bir oyuncak aldı arkadaşlar. Böyle bir askeri bir uçak ve asker var içerisinde değil mi Göktürk?
Hı hı. Anne beni.
Ve bir adet de kamyon. Gökay gel bir saniye gel.
Açacağız açacağız Gökay.
Açacak abi. Otur açsın. Bir bakalım getir şöyle kutuyu açmadan Göktürk içeriğine kutunun.
Gemi var.
Şöyle bir botu var anne.
Arkadaşlar şu uçak çok kötü. Bunu seçmeyin.
Düşman uçağı mı?
Hı hı. Bunu tut.
He, bir tane de şöyle bir askeri bir aracı var. Değil mi Göktürk? Güzel.
Onlar da ATV.
Göktürk çok beğendi bunu ve şimdi açacak.
Baba bak.
Bunu almayı tercih etti. Oyuncak günüydü Göktürk'ün bugün ve bunu tercih etti.
Ay.
Gökay gelsene abi açsın. Gökay izin verirse açacak.
Vay. Vay be. Gerçek bir dost.
Aha bir dakika bir dakika açıyor abi.
Gemisi.
Bekle açıyor.
Gemi. Gemi.
Abi.
Gemi.
Ay anne.
Ben niye düşünemedim?
Açtı. Otur otur. Gökay'ın da tilkisi burada. Tilkini al. Tilki de baksın.
Bu gemi.
Yine bak.
O biraz zor açacak.
Gökay izin vermiyor arkadaşlar. Açalım.
Açılmıyor. Bağlanmış atellerle.
Dur öyle çekme. Dur bir saniye. Şu kabını çıkar bakalım. Arkadaşlar. Durun bir saniye.
Arkadaşlar.
Anne.
Wow.
Şöyle bu böyle çıkacak. Bu çıktı. Ah böyle bir bot var. Arabası şöyle şuraya montalı. Onu çıkarırız. Monte edilmiş. Dur bir saniye Gökay. Gökay müsaade etmiyor arkadaşlar. Bir saniye tamam.
Annem.
Böyle bir helikopter uçağı var.
Arkadaşlar. Gemiye bakın.
Çok güzel. Bot deniyor Göktürk ona.
Ha?
Askeri bir bot. Kurtarma botu.
Otur.
Böyle bir askeri var.
Otur.
Türk askeri. Dur bir saniye Gökay açalım.
Adam benim. Adam benim.
Şöyle de bir aracı var Göktürk.
Anne benim. Gökhan şu anda ben oynuyorum abicim.
Bir tanesini kardeşinin eline ver oğlum.
Bir tanesini.
Baksın incelesin. Evet bakıyoruz. Oyuncağı inceliyoruz şu an.
Adama.
İncelesin zaten hepsi senin.
Adama ver. Ben sana şeyi veririm Gökay. Gökay şeyi veririm.
O botu verdi.
Onu da. Onu adama. Hayır.
Bir baksın oğlum adama bir baksın kardeşim verecek.
Ama.
Almayacak oğlum, bakacak sadece, merak etti.
Onu da.
İncelemek istiyor. Bindirecek galiba. Bir bindirsin bakalım. Bindirebilecek mi Gökay arkadaşlar?
Ben de.
Arkadaşlar şu an Göktürk ve Gökay kardeşler.
Bunu.
Gökay.
Gökay bindirmeye çalışıyor arkadaşlar şu an.
Ay bilmiyorum.
Biniyor mu?
Aa, ben de.
He, bindi mi? He, çok da güzel bindi.
Şurada.
Sen sür onu. Gözü güzelmiş askeri ya. Böyle Türk askeri arkadaşlar, değil mi?
Ya ben sana şunu vereceğim.
Arkadaşlar videomuzu kapatıyoruz.
Anne.
Bu yaramazlar durmuyor. Çünkü bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aha.